Benim kafamda niye helikopter uçuyor ya?
Harbi amına koyayım onu diyecektim. Mehmet şu vuracak ya bizi.
Ver.
Mehmet. Ananı sikeyim silahım da yok ki.
Ya. Bana bir silah ver artık kanka.
Gel.
Dostum.
Mehmet.
Kırmızı Ferrari.
At.
Ellerin havada bir şekilde dışarı çık.
Bu
Oo!
Aa sana diyor.
Ben siyah Merso benim, siyah Merso benim, siyah Merso benim.
neden? Memur Bey.
Oğlum seni mi takip ediyorlar lan?
Memur Bey ben arabayı çaldım ama ben arabayı çaldım.
Yaklaşma.
Ne oldu?
Çaldığınız için o zaman işlem uygulanır beyefendi.
Hayır hayır ben suçlu değilim.
Tamam o zaman aracı sağa çekin. Kontrollerinizi yapalım.
Bunları öldür. O, kayıta çık.
Ah bana bir silah verseydiniz şu an hepsini
Anlayamadım ben şu an.
Kanka dur.
Sesim geliyor mu
vururdum kanka.
F2'den nasıl?
memur bey?
Geliyor mu beyefendi?
Ver.
Veremiyorum ki, torpidoya binmem lazım.
Aracı sağa çekin, kontrollerinizi sağlayın.
Gel bin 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 arabaya bin,
Ne
Araç
arabaya bin.
kontrolü memur bey? Daha yeni geldim ben zaten.
aranıyor araç.
Oyala oyala oyala.
Ha, araç aranıyorsa
Neyle? Neyle?
Aranıyor.
F2'den torpidodan.
ha, tamamdır. Mert sen bu musun Mert? Tamam memur bey ben sağa çekeyim o zaman. Mert sen bu Mercedes misin?
Hı.
Beyler vuralım mı hepsini?
Bekle, silahın içinde şarjör var mı?
Aldınız mı?
Araçlar uzaklaşalım bölgeden.
Ananı sikeyim.
Bekle ben bir şarjör takayım, bekle.
Tamam memur bey, uzaklaşıyoruz biz.
Bekle. Bekle.
Kırmızı Ferrari. Olduğun yerde bekle ellerin havada bir şekilde.
Mert gel şuraya vur.
Dur dur dur, vuracağım vuracağım.
Mert diğerini vur Mert.
Yaklaşıyorum şöyle.
Mert sağdakini vur. Mert sen onu vur.
Tamam bekle bekle, ben de geldim. Bekle aynı anda vuracağız. Dur dur dur.
Buyurun memur bey buyurun.
Dur.
Vur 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 vur.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ananı sikeyim öldüm ya. Vurun şunu ya.
Orospu çocuğu.
Mert onu vur. Diğerini vur.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane.
Ananı
Beni alın beni alın beni al. Beni al beni al beni al beni al beni al.
Al onu, al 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 al. Ben de arabayı çalıyorum, ben de
Bu ne?
Beni al Mert beni al.
arabayı çalıyorum. Aa bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Polisten atladı.
Aa öldüm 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 öldüm. <laughs>
Vur onu. Mehmet vur onu.
Helikopter.
Oğlum mermim yok, ananı sikeyim. Mermim de yok. Aa!
Helikopterden atladı adam amına.
Ha siktir, ben de öldüm. Tek yedim lan.
Ananı quit.